Alanya Fağla Mahallesi'nde çevre yolu üzerinde kiralık yüz on metrekare dükkan. Dükkanımız ana yol üzerinde yer almakta olup, önüne araç parkı yapılabilmektedir. Yaya ve araç trafiğinin yoğun olduğu bu bölgede işletmenizi öne çıkartmak için ideal bir konuma sahiptir. Ayrıca resmi kurumlara olan yakınlığı ile işlemlerinizi kolaylaştırır ve müşteri erişimini artırır. İdeal kullanım alanları: Araç modifiye atölyesi, E, emlak ofisi, E, otogaleri, danışmanlık ve hizmet ofisleri. Geniş kullanım alanı ve işlevsel yapısı ile birçok sektöre hitap eden bir potansiyele sahiptir. Dükkan özellikleri: Ö toplam yüz on metrekare kullanım alanı. Çekme katında makam odası olarak kullanılabilecek özel alan. Üst katta lavabo ve tuvalet. Alt katta mutfak alanı. Talep edilirse içindeki büro mobilyaları ayrıca satışa sunulacaktır. İşinize hazır bir alan.